Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben Ferhat Çam. Videomuzun bugünkü konusu U S B flash disk üzerinden silinmiş dosyaları nasıl geri kurtarabilirsiniz? Silinmiş fotoğrafları, videoları nasıl geri getirebilirsiniz? Ondan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sizin flash sürücünüzün üzerinden silin, verilerin silinmesi üzerinden iki yıl falan bir geçtiyse size dosyaları bana kalırsa unutun. Tabii ki özel yazılımlar vardır ama benim göstereceğim en kolay ve en basit yöntemle, en kolay aplikasyon yöntemiyle bunu yapmanız çok zor arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla bir yıla kadar silinmiş fotoğrafları ve videoları kurtarabiliyor. Zaten ben linki aşağı vereceğim. Orijinal ismini arataraktan da, yani Recuva diyerekten de yabancı kaynağını bulup kullanım kılavuzunu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Öncelikle Recuva programını bilgisayarınıza indirmenizi, download etmeniz gerekiyor. Ben zaten dediğim gibi linki aşağıda vereceğim. İndirdikten sonra dosyamızı açacağız arkadaşlar, aplikasyonumuzu. Daha sonra standart bir default bir wizard ekranı karşılayacak bizi. Buradan next diyoruz. All files diyor. Neyi kurtarmak istiyorsun diyor. All files, tüm dosyalar, fotoğraflar, müzikler vesaire. Ben fotoğraflar, yani fotoğraf image format, fotoğraf formatındaki tüm dosyaları istiyorum. Next diyorum. Daha sonra buradan diyor ki nerede silinmiş olabilir? Burada I'm not sure diyor arkadaşlar. Bilmiyorum derseniz genel bir tarama başlatıyor. Biz flash sürücümüz üzerinden gideceğimiz için. Bu arada tüm diskler için geçerli. Aklınızda bulunsun. Biz flash diskimiz üzerinden gideceğimiz için U S B A'yi seçiyorum. Tamam diyorum. Next diyorum. Daha sonra diyor ki enable, enable deep scan diyor. Derin bir tarama başlatalım mı diyor. Açılsın mı derin bir tarama diyor. E, isterseniz yani bir iki yıl falan olduysa veya bir buçuk yıl, bir yıl falan bu enable deep scan atabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben standart bir default kurulum yapacağım. Ve tarama search etmesini istiyorum. Start dediğimde burada bir uyarı geliyor. Ne diyor? No files on deep scan for large drive. Ha, fotoğraf dosyası bulunamadı diyor. Deep scan atsın mı diyor. Tamam diyelim. Ya siz, sizde bu uyarı gelmeyecek muhtemelen. Size direkt otomatik uyarı gelecek. Siz oradan tamam dediğinizde otomatik olarak arkadaşlar bütün dosyaları tek tek arayacak. Ve bu şekilde fotoğrafları, videoları kurtarma şansınız çok yüksek. Ee, videom bu kadar. Herhangi bir arıza veya sıkıntı olursa ben bu yöntemi kullandım. Bir iki tane sonuç aldım arkadaşlar. Sizde herhangi bir sıkıntı veya arıza olursa bana yazarsanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.